Dişil enerjini dönüştürmenin ilk adımı neden yavaşlamaktır? Mantığını anlatmak istiyorum. Bence o zaman faydası olacak. Çünkü yavaşlamak deyince çok genel bir kavram oluyor. Nedenini anlayamadığımız için ben yavaşlayamıyorum, çok hızlıyım, olmuyor diyoruz ve kestirip atıyoruz. Dişil enerji sürecin tadını çıkarırken hızlı hareket ederse hiçbir şeyi algılayamaz. Dişil enerji bedeniyle algılamak ister hayatı. Zekası oradan gelir, beden algısından, sezgilerinden gelir. İşte o açıdan baktığınızda yavaşlayın ki hayatı algılayın. Bunu yaptığınız zaman hedefe gittiğinizde de yorgun, argın, stresli, of puf diyerek gitmeyeceksiniz. Kendinizi zenginleştirmiş bir halde gideceksiniz. İşte o noktada dişil enerji de çalışmış olacak, hedefinizi de gerçekleştirmiş olacaksınız. O zaman eril enerji de mutlu olacak. İkisinin dansı işte böyledir. Bu hedef yerine işle ilgili bir başarı da koyabilirsiniz. Parkta atacağınız beş turda bir hedef olabilir. Ama onu hızlı hızlı bir an evvel bitireyim gibi yapmak var. Bir de her anı algılayarak yapmak var. İşte farkı bu. O yüzden yavaşlamayı seçin güzel kadınlar.